Kıymetli başkanım, öncelikle görevinizde başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sizlerin de bildiği gibi bu demokrasi yarışıydı. Bu demokrasi yarışını hep birlikte, desteklerimizle birlikte kazandınız. Sizlere de Tokat camiası adına, Tekkom camiası adına, yine kıymetli Kadın Meclisimiz grup adına başarılar diliyoruz. İnşallah bu birlik ve beraberliğimiz Tokat'a güzel yansımalar olacaktır. Sizlerin de bildiği gibi bu süreçte gerçekten birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Tokat şu anda sizlerin de bildiği gibi tüm hemşerilerimiz de zaten buna duyarlı şu anda. Hep birlikte yan yana geldiğimiz anda güçlü bir ses, ortak bir ses çıkarmanın, birlikte hareket etmenin önemini gerçek anlamda çok önemli bizler için. Vahşi madencilik zaten Tokat'ı aldı. Şu anda tamamen çöreklenmiş üzerine Tokat'ın. Bunun için hep birlikte birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Bunu da tekrar burada bulunan yönetim kurulu arkadaşlarımız ve kadın meclisimiz olarak sizlerin yanında olduğumuzu hissettirmek hem de görevimizde başarılar demek adına buradayız. <clears throat> Size ve yönetim kurulumuza en içten başarılarımızı diliyoruz. İnşallah sizlerin de yakın zamanda hayata geçireceğiniz Kadın Kolları Meclisi ile, Gençlik Kolları Meclisi ile ve yine aynı şekilde kadınlarımız ve gençlerimiz birlikte olacağını umut ediyor. Bu anlamda da tekrar başarılarınızın devamını diliyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz bizler de. Ben bana değil, bu sürecin başındaki bu Kadın Meclisi'nin bir arkadaşıyla süreci bir görüşelim. Ondan sonra en son Kadın Meclisi'ndeki arkadaşımız bu.
Hı hı. Tamam.
Halime Hanım'a da
Halime Hanım, Zeliha Hanım.
Halime Hanım ben çok konuştum bugün.
Evet, en güzel.
Merhaba Fevzi Başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba abla.
Birlik beraberliğimiz daim olsun inşallah. Başarıların devamını diliyorum başkanım. İnşallah aynı hep beraber birlik beraberlik içinde yol alacağımıza inanıyorum. Sonuna kadar da sizinle beraberim. Tebrik ediyorum başkanım, başarılar sunuyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün kadınlar çok harikaydı.
Ya vallahi ben bugün kadınlar...
Sancaktepe'de Tokat'ın doğasına talan edenlere karşı büyük bir mücadele vardı başkanım.
Evet, MADIMAĞI yedirdik ama MADIMAĞI burada doğal olarak yedirdik. Bakalım dağlarını yedirecek miyiz? Madımağın bittiği coğrafyayı, değil mi? Ne kadar güzel.
İzin vermeyeceğiz.
Evet, ben de burada sizin hepinizin ayaklarına sağlık diyorum. Ve ne kadar güzel renklerimizin güzelliğine bakar mısınız? Hayran oldum bu arada. Bundan sonra ben de bu renkleri bir yere giderken, bir ziyarete giderken, bir yere bir hediye götürürken bundan sonra bu yazmalardan götürmeyi tavsiye ederim. Birine bir hediyelik vermek istediğimde Çok memnun ettiniz. Gerçekten kısa zamanda bu birlikteliği oluşturma Kadın Meclisi Tekkon adına böyle bir güzel bir yapı. Buradan buraya da gelişiniz malum, işte biraz önce bahsettik aslında, Madımak deyip geçmeyeceğiz. Madımak'ın bittiği coğrafyadaki yapılan bu süreci geri durdurmak istiyoruz. Sizlerin de motivasyonu burada, kesinlikle bu kanatayız. Aslında orada Madımak'ı yedirirken o süreci de öyle MADIMAĞI yedirdik ama Madımak'ın topraklarını yedirmeyeceğiz diye bir talebimiz olmalı. Böyle olduğunu düşünüyorum. Öyle yaptınız değil mi? Çok güzel, başarılı, alkışlıyorum. Ayaklarınıza sağlık. Tokatlılar bu arada bu bir aylık süreçte gerçekten güzel bir sinerji yakaladılar. Bu sinerjiyle sizin de bu gücün verişinizle bizim de bu kadın sürecimiz Eylül ayına kadar bu süreçte çalışmalarını yürütecek genç ve kadın arkadaşlarımızın Tekkon, Tüm Tokder, TOKDEF, Tokat'ın bu güçlü yapılarını bir arada daha güçlü görmek, Türkiye'de hissedilir olan olduğunu hissettirmek istiyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Çok mutlu ettiniz beni. Yerimiz dar, kalbimiz geniş ama hedefimiz var. Şunu da söyleyeyim size. Bunu çok hedefliyoruz. Yani böyle kalabalıkları burada değil, daha güzel bir mekanda ağırlayacağız. Bunun çalışmasını yapıyoruz yani. Bunda emin olun. Bir daha böyle geniş bir salonda oturarak Cemal Cemal'im. Kusura bakmayın yani durum bizden kaynaklanmıyor. Ayaklarınıza sağlık. Çok mutlu ettiniz.
Başkanım, Yazdef de var burada.
Evet. Ay, kurban olurum.
Yazdef'imiz de var.
Teşekkür ederim.
Başkanımız da var.
Burada başkanım da burada.
Evet. Rıza başkanım da var.
O da birleşenimiz. Yazdef başkanımız. Bir cümlede Yazdef başkanım etsin bence. Ayaklarına sağlık.
Evet.
Vallahi ben bugün buraya Tekkon adına geldim öncelikle. Tabii ki başkanım size de tebrik ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de başarılar diliyoruz. Bahsettiğiniz gibi TOKDEF, Tekkon, tüm TOKDER ve Sancaktepe Tokatlar olsun.
Evet.
İşte İstanbul'daki bütün Tokatlar bir araya gelerek artık bu saatten sonra birleşmemiz gerektiğini, bir olmamız gerektiğini, sivil toplum kuruluşlarının hep bir arada bir çatı örgütü olarak işte tek konunun altında birleşerek, gücümüzü güç katarak inşallah hedeflediğimiz gibi Tokat'ın gerçek yüzünü, gerçek gücünü oralarda göstereceğiz. Çünkü sahipsiz olmadığını anlatmamız lazım. O bölgedeki işte maden şirketlerini, vahşi katliamlarımızı durdurmamız lazım. Onun için de hep beraber el ele güç birliği sağlayarak daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. Tabii ki ben de buraya bugün Yazdef olarak değil, Tekkon olarak geldim. Tekkon'un bir yönetim kurulu olarak geldim. İnşallah Yazdef olarak da sizi ziyarete geleceğiz. Tekrar ben başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Yani Allah gönlünüze göre versin efendim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şurada biz bir şey